Kiraz davetiyeleri dağıttın mı? Sibel dağıtıyorum işte. Düğünümüz var, bekliyoruz.
Geliriz kesinlikle değil mi Doğa?
Evet, hayırlı olsun. Sağ olun. Sibel, ben şimdi davetiyeleri dağıtıyorum. Acaba İsmail neden gelmedi? İsmail'i arayayım en iyisi. Sibel, prensesler gibi olmuşsun. Gerçekten güzel miyim?
Yakışıklı olmuş muyum kanka? Yakıyorsun. Acaba tavşanım güzel olmuş mudur? O da güzel olmuştur. Sonra rötuşları yapıp çıkayım. Alo Irmak.
Çok geç kalmadan gel.
Çıkıyorum Irmak. Şimdi arabaya biniyorum, düğüne görüşürüz.
Çok geç kalmadan gel. Neredeymiş? Yoldaymış.
Nikah memuru geliyor. Nikah memuru geliyor.
Gelinle damat geliyor.
Hasan İsmail'i gördün mü? Geliyormuş, yoldaymış. İsmail nerede? Yoksa olamaz.
Mehmet, nereye gidiyorsun?
Telefonumu unutmuşum da onu alıp geleceğim.
Tamam. Çok heyecanlıyım Mehmet.
Ben de öyleyim. İsmail'i gördün mü?
Yok.
Değerli ve saygıdeğer konuklar, bu güzide iki aile adına sizlere tekrar hoş geldiniz diyor. Nikah merasimine devam etmek istiyorum. Efendim şahitlerimiz yerine aldığına göre damat beyle başlayalım. Ümit Ulusoy, Sibel Uludağ'ı eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet, evet, evet. Sibel Hanım, Ümit Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet, evet.
Gelini öp, gelini öp, gelini öp, gelini öp. Yerinizi aldınız mı? Tamam. Ha ha ha.